Ay Sinan'a gitmediğimizi söylemeyi unuttum ben ya. Dur bir konuşayım şununla. Alo.
Alo baba, aramadım, merak ettim.
Unuttum be oğlum be.
Ee, neredesiniz? Gittiniz mi Meksika'ya?
Ha gittik gittik. Tam silah alıyorduk sen aradın.
Silah mı?
Ha. Oğlum burayı görmen lazım. Böyle acayip bir yer yok. Acayip ya. İsteyen istediğini vuruyor. Banka soyguncularını tutuklamıyorlar bile.
Baba başına bir iş gelmesin.
Manyak manyak konuşma çocukla ya, deli.
Oğlum bak şimdi biz birazdan Ayşegül ablanla bir posta arabası soyacağız. Oradan da artık yollara düşeceğiz. Bizi merak etme tamam mı?
Ya baba bırak ya. Dalga geçiyorsun benimle. Asıl sen ne diyeceğim? Ben seni çok özledim. Ne yapacağız o işi?
E oğlum artık gelirim bir iki üç seneye ya.
İki üç sene mi?
Ha anca işte.
Oho, hiç gelmeseydiniz isterseniz. Hatta siz düğünüme falan gelin, evet.
Oğlum dur kapatmam lazım. Şerif geliyor, Şerif geliyor.
Tamam baba, görüşürüz. Ayşegül ablaya selam söyle.
Tamam tamam söylerim kapat.
İş mi bu yaptığın ya? Ne durumda olursan ol zevzeklikten ödün vermiyorsun.
Ya ben bir üstümü değiştireyim de bakayım şuna bir.
Bir zahmet çocuğun aklını aldın.
Gelirim bir iki saat.
Ee, nereye gitmiş baban? Hem de seni bırakıp.
Gitmiş işte.
Kardeş geldi, baba gitti. Kaldın mı bana? <laughs>
Anne yardım edin! Kaçırıyorlar!
Dur bırak, korkutma çocuğu.
Anne!
Oğlum benim, benim, benim.
Baba?
Oğlum.
Baba?
Oğlum.
Baba?
Oğlum.
Sen gitmemiş miydin ya?
Ben seni bırakıp nereye gidiyorum ha? Seni bırakıp ben nereye gidiyorum?
Ne oldu? Lastik mi patladı?
Ha?
Yoksa Ayşegül mü terk etti?
Ya bir şey diyeceğim. Sen depresyondayken daha bir sevimliydin ya.
Ha, gireriz gerekirse.
Ya tamam bir durun ya. Sen neden gitmedin?
Dedim ben oğlumu çok özlerim. Oğlumsuz ne yaparım ben dedim.
Vallahi mı?
Yok be oğlum iş güç ya, kalmak zorunda kaldım.
Hadi oradan be. Bak anne, ben dedim sana. Babam beni asla bırakıp bir yere gitmez.
Kesin yalan. Bunun yine başı belaya girmiştir.
Şişt. Gözlük ne iş?
Doktor amca vardı. Kitap okumaktan gözlerim bozulmuş.
Allah Allah. Kitap okumaktan mıymış? Bilgisayar oyunu oynamaktan olmasın o?
Yani onun da biraz etkisi var. Baba,
Hı.
sen Ayşegül ablayla kavga mı ettin?
Biz ne zaman kavga ettik ki oğlum?
Hani arada bir ediyorsunuz ya.
Ben kimseyle kavga etmiyorum oğlum. Benim kavgam kendimle.
Ne yapıyorsunuz?
Babam uyudu anne.
E bırakalım uyusun. Yorgun demek ki.